Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun yani T R T'nin altmışıncı kuruluş yıl dönümü nedeniyle bir kutlama mesajı yayımladı. O mesaja bakacağız. İktidara yakın tavrıyla bilinen, muhalefete sansür uygulayan T R T için Erdoğan sorumlu dedi, tarafsız dedi, bu ifadeleri kullandı.
Bir gün ölür de gidersek vallahi dirime gelmeyen cenazeme de gelmesin. Hiçbir yere yasak koymadım. T R T'yi cenazeme istemiyorum.
İktidar partilerine saatler, ana muhalefete ise dakikalar hatta saniyeler ayıran T R T'ye A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan övgüler dizdi. Seçim sürecinde uygulanan çifte standartla tartışma konusu olmuştu T R T. A K P'ye saatler, ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne ise saniyeler ayıran T R T, A K P'nin yayın organı haline gelmekle eleştirilmişti. Adaylara eşit süreler ayırmaması özellikle muhalefet kanadında tepkilere yol açmıştı.
T R T'de Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir tek haberi var mı? İsmi bir tane bir yerde geçmiş mi?
T R T bütün gün orada ama bizden bir şey vermiyor. Genel merkez yanarsa verecek.
Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan, T R T'nin altmışıncı yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. T R T'nin tarafsız ve ilkeli habercilik yaptığını belirtti.
T R T bilgi ve birikimini sorumlu, tarafsız ve ilkeli habercilik anlayışıyla altmış yıldır vatandaşlara sunuyor. Haberden spora, müzikten belgesele, çocuktan kültüre kadar bütün kanallarıyla örnek olmayı sürdüren T R T, ülkemizde sektör için bir okul niteliği taşımakta.
Erdoğan T R T'yi her ne kadar tarafsız olarak nitelese de C H P'nin verileri başka bir gerçeği gözler önüne seriyor.
Recep Tayyip Erdoğan'ın ve AK Partili yöneticilerin canlı yayınları. iki bin beş yüz doksan iki dakika. Beni verdikleri süre kırk üç dakika. Bunun dışında T R T ekranlarında yer almak mümkün değil.
Evet sevgili izleyicilerimiz, saat on altıda C H P Genel Başkanı Özgür Özel A K P Genel Merkezi'nde olacak. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan.